Arkadaşlar merhaba. Veri bilimi eğitimimizin bölümü olan makine öğrenmesi derslerimize devam ediyoruz. Bundan önceki derslerimizde regresyon algoritmalarından bahsetmiştik. Hem teori olarak hem örnek uygulamalar yaparak pekiştirmeye çalıştık. Şimdi ise yine bir supervised learning olan classification, yani sınıflandırma olarak böldüğümüz bir algoritma ele alacağız. Bu algoritmanın adı KNN olarak kısaltılmıştır arkadaşlar. K-Nearest Neighbor, en yakın komşu olarak karşımıza çıkıyor. Gelin birlikte inceleyelim. Arkadaşlar, yine bir sınıflandırma algoritması olarak söylemiştik. En yakın komşu olarak nitelendiriyoruz. Hem regresyonda hem de classification'da kullanılıyor arkadaşlar. Supervised learning, gözetimli öğrenme algoritmalarından bir tanesi. Çok simple ve basit bir algoritmadır arkadaşlar. Aşağıdaki resimde gördüğünüz gibi düşünün ki iki grup var. İki grubun ortasında ya da iki grubun içerisinde herhangi bir noktada da olabilir. Bu noktanın hangi gruba daha yakın olduğunu, hangi grubun içerisinde olduğunu tahmin etmeye çalıştığımız bir algoritma çeşidi arkadaşlar. Burada tahminler gözlem benzerliğine göre yapılıyor arkadaşlar. Yani bu yeşil nokta mavilerde mi kırmızılarda mı olduğunu gözlemleyerek elde ediyoruz. Bunu biraz daha ayrıntılı olarak inceleyecek olursak arkadaşlar daha net pekiştireceksinizdir. Bu algoritmayı K değerini seçerek ve K'nın en yakın noktalarını bularak ve bunun hangi sınıfta ait olduğunu tespit ederek ortaya çıkan bir algoritma. Bilinmeyen nokta ile diğer tüm noktalar arasındaki uzaklığı hesaplayarak elde ediyoruz arkadaşlar. Bu hesaplamayı da nasıl yapıyoruz? Noktalar arasındaki bir Öklit hesabı var arkadaşlar. İki nokta arasındaki farkın karelerinin karekökü olarak hesaplıyoruz arkadaşlar. Uzaklıkları sıralayarak ve belirlenen K sayısına göre en yakın olan K gözlemini seçiyoruz. Sınıflandırmada ise bu değeri, yani bu yeşil noktaya nihai sonucunda bir tahminleme ve değer atacaksak arkadaşlar, ortalama değeri, bu grubun ortalama değerini ya da hangi gruba aitse o grubun ortalama değerini buna tahmin değeri olarak atıyoruz arkadaşlar. Bu zamana kadar ve şu ana kadar bahsettiğim nokta KNN algoritması, teorik ve algoritmayı tanıtmaya çalıştım sizlere. Aynı zamanda bunu en iyi örnek üzerinden pekiştireceğiz arkadaşlar. KNN algoritması genellikle sağlık sektöründe, birçok sektörde de kullanılır ama çoğunda sağlık sektöründe kullanılan bir algoritma modeli. Nedir bu da? Mesela şöyle düşünün. Şu mavi noktaları iyi huylu kanser hücreleri, kırmızı noktaları da kötü huylu kanser hücreleri olarak düşünün arkadaşlar.
Ve siz burada yeşil olan noktanın iyi huylu mu yoksa kötü huylu mu bir kanser hücresine sebebiyet verdiğini bulmaya çalışıyorsunuz. Bunu bulurken de arkadaşlar K gözlem sayısı belirliyorsunuz bir tane. Örneğin 3 olarak dedik. Yani bu ne demek arkadaşlar? Bu noktanın çevresinde bu noktaya en yakın 3 tane noktayı buluyorsunuz. Ben buraya eğer K eşittir 5 deseydim bunun noktanın çevresinde 5 tane daha yakın nokta bulacaktım. Yani şunu da alabilirdim. Aynı zamanda şu değer daha yakın görünüyor. Şu maviyi de alabilirdim. Bu K değeri bunu yarıyor. Bu noktanın çevresindeki gözlem noktalarınızın kaç tane olmasını düşünüyorsanız o sayıyı veriyorsunuz. Ve bunu hesaplarken de K değerini verdikten sonra K'ya en yakın noktaları buluyorsunuz. Bu noktalarda bunlar çiziyoruz arkadaşlar. 3 tane en yakın nokta olarak karşımıza çıkıyor. Ve hangi sınıftan kaç tane olduğuna bakıyorsunuz. Bakıyorum bu yeşile 2 tane mavi sınıfından, bir tane kırmızı sınıfından. Yani 2 tane iyi huylu hücre, bir tane de kötü huylu kanser hücresi olduğunu tespit ediyorum. Buradan bu kadar baktığımızda siz yeşilin bana hangisine daha yakın olduğunu söyleyebilirsiniz değil mi? Yani iki tane sınıfa daha yakınsa o zaman yeşilin iyi huylu kanser hücresi olduğunu söylemeniz mümkün olacaktır. Tamamıyla bunun üzerine çalışan bir algoritma çeşidi arkadaşlar. Noktanın bir tanesi şurada olsaydı ne diyecektiniz arkadaşlar? Kırmızı yani kötü hücreli kanser hücresi diyecektiniz. Bu kadar basit bir algoritma ve mantığıyla çalışan bir algoritma modeli. Bunun bir sonraki derste Python'la kod yazarak veri setimizin içerisinde daha iyi pekişeceğini ve daha iyi anlayacağınızı umuyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.